Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Yeni uyandım ve saat 10.30. <laughs> Cuma bereketi, cuma hayrı falan hiçbir şey kalmadı yani. Bu cuma gününden çok özür diliyorum arkadaşlar. Bugün bir vlog çekeceğim sizler için. Temizlik yapacağım, cilt bakımı yapacağım, evi toplayacağım falan filan böyle bir şeyler yapacağım. Öyle sizi de benimle beraber. Dikkatimi çok dağıtıyor. Çok aşırı derecede dikkat dağıtan bir hayvan yani. Yapacak bir şey yok. Bir Başak Burcu için bir köpek çok <laughs> yanlıştı ama ne yapalım, 7 yıldır. 7 yıldır hayatımı <laughs> kaydırmaya devam ediyor. Neyse. Bugün Semra ile buluşacağız. Semra benim en yakın arkadaşım, en sevdiğim arkadaşım. Böyle kız kardeşim gibi bir şey ve uzun zamandan beri dışarıda buluşamıyorduk. Yani dışarıda şöyle buluşuyorduk. Ben Semra'yı alıyordum işten. İşte iş çıkışı alıyordum. Ondan sonra sahile falan iniyorduk böyle. Ama onu da birkaç kere yapabildik. Ama mekanlar açıldı ve biz her cuma mutlaka İstinye Park'ta buluşuruz Semroş'umla. Kahvecide kahve içeriz böyle. Bu bizim en büyük keyfimiz, en, en, en sevdiğimiz şeydir yani. 7'ye kadar açık olsa da Semra 5'te çıkıyor. Böyle 1,5 saat falan vakit geçiririz diye düşünüyorum. Ondan sonra bu arada bugün videom var. Şubat favorileri videom var. Sizlere onu yükleyip paylaşacağım. Ondan sonra işte evi falan temizleriz. Böyle bir şeyler yaparız. Sizler de benle olacaksınız. Şimdi benim önümde bilgisayarım açık. Hem videomu yükleyeceğim hem de şu USB'ye ders notları yükleyeceğim. Bugün büyük ihtimalle gitmeyeceğim. Pazartesi günü gitmeyi düşünüyorum. Pazartesi günü bunların çıktısını aldıracağım. Fotokopiciye bırakırım. Ondan sonra öyle işte. Hala böyle birazcık uykuluyum. Gece kabus görüyorum bu arada. Geceleri böyle bir kabuslara uyanıyorum.
Ama yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle videoyu yüklemeye koyalım. Neredesin Safari? YouTube. Ne demek oturum açın? Benim oturumlarım zaten açık olur bu şeylerde. Ha tamam, açıkmış. <laughs> Orada oturum açın yazınca bir an panik oldum. Hesabınızın tekrar oturum açın diyor. Şifrem neydi bilmiyorum ki. Vallahi inşallah açılır. Hesabınızı koruyun. Tamam. Seç. Evet, bugün bu videoyu açacağım sizlere. Bayağı ben pazartesi, çarşamba, cuma video yüklemeye başladım. Bunun farkında mısınız dostlarım? Hı? Bunun farkında mısınız? Bana söyleyin. Şimdi buradan bir sayfa daha açalım ve Auzef'in internet sitesine girelim. Google hesabınıza en son 6 ay önce girdiniz. Hesap ayarlarınız sizin için doğru mu? Of. Tamam artık. Niye böyle bu sürekli Google şeyi yapıyor anlayamadım. Ne yapacaktım Auzef? Evet, şimdi ben bunları halledeyim. Ondan sonra sizlerle tekrar görüşürüz dostlarım. Dost bildiklerim, kardeşlerim.
Banyoma geldim ve saçlarıma bir nemlendirici maske uygulayacağım. Duş öncesi kullanılanlardan. Çünkü saç uçlarım böyle yavaş yavaş kurumaya başladı. Bir de cildime bir maske uygulayacağım. Hemen seçelim. Saç maskesi olarak şunu kullanacağım. Bunu zaten daha önce göstermiştim sizlere. Yüz maskesi olarak da ne kullanalım? Maske fırçamı alayım. Sephora'nın şu kil maskesi vardı. Beyaz kil maskesi. Yüz için de bunu kullanalım. Önce saç maskesini sürüp saçlarımı bir toplamak istiyorum. Şöyle. Saç diplerime çok fazla getirmeyeceğim. Çünkü saç diplerine gelen bu tarz böyle çok nemlendirici ürünler saçı yıkansa bile aşırı derecede yağlandırıyor. Bu yüzden bunu sevmiyorum. Şöyle saçlarımın uçlarına özellikle. Çünkü diplerinde bir hani kuruma problemi yok. Tabii sizin saç dipleriniz kuruysa siz saç diplerinize kullanabilirsiniz. Şöyle gene kalanları şey yapayım da yumuşasın en azından. Biraz daha süreceğim herhalde. Yok, yeter. Aynen. Bu kadar yeter. Ama ben buraya toka getirmedim. Duşta toka var mı? Tabii ki de var. Hemen duştan bir toka alalım. Şuradan. Gözleriniz de kartal gibi Cansu Hanım. Hiçbir şey gözünüzden kaçmıyor maşallah. Ve saçlarımı topluyorum. Şöyle alelade bir ev topuzu yapacağım. Ellerimi yıkıyorum ve hemen yüz maskesine geçiyorum. Ben bu saç maskesinden bu arada aşırı derecede memnunum. Size daha önce bayağı paylaştım. Kanalımı takip ediyorsanız eğer biliyorsunuzdur. Sonra Bu da gerçekten güzel bir maske. Cildinizi böyle varını yoğunu kurutanlardan değil. Ben öyle olanları sevmiyorum da daha doğrusu. Çünkü o bu sefer de şeyi tetikliyor. Cilt çok kuruduğu zaman da hemen böyle sebum üretmek için ekstra uğraşıyor. Ve bu da sivilceye sebep oluyor. O durumu ben hiç sevmiyorum. Bu maske kaç dakika? 15 dakika bekleyecekmiş. Tamamen kurumaz diyor. Evet. Gerçekten bu tamamen kurumayanlar bence en iyi. Çünkü tamamen kuruyanlar hem böyle yüzünüzü bir rahatsız ediyor. Yüzde rahatsız edici bir etki bırakıyor. Hem de ya o kadar ne bileyim cildi kurutmak bence çok hoş değil. Ne kadar cildiniz yağlı olursa olsun cildin bir miktar sebuma ihtiyacı var. Dudak üstü bölgeme bırakıyorum. Evet, bu ne işe yarıyormuş? Hiçbir şey yazmıyor. İşte beyaz kil maskesi klasik. Hani öyle bir spesifik şu işe yarar, bu işe yarar falan deseydi size onu okuyacaktım ama demiyor maalesef. Hemen bu zımbırtılarımı kaldırıyorum. Ve 15-20 dakika kitap okumaya geçiyorum. Size okuduğum kitabı da göstereyim. Okumayacağım diye bırakmıştım kitabı ama maalesef Japonlarla ilgili bir böyle dizi belgesel gibi bir şey izliyoruz. Adı neydi ya? Age of Samurai Battle, ya işte Samuray Çağı Japon Savaşı diye Netflix'te zaten vardır. Yani biz de Netflix'ten izliyoruz. Hani ilk şeylerde çıkar büyük ihtimalle. Yani beğendim ama çok fazla kan, vahşet <laughs> falan var. Kitabın da tam tersi. Kitabın da hiç alakası yok. Şimdi size içeri gidelim. Kitabı göstereyim. Kahvemden biraz kaldı. Birazcık da kahvemi içmeye devam edeyim. Kahve kitap keyfi yapayım. Beni böyle ne kadar ciddiye alacaksınız <laughs> bilmiyorum ama okuduğum kitabı da göstermek istiyorum sizlere. Ikigai'yi okuyorum. Okumayanınız, bilmeyeniniz var mı bilemiyorum. Hoş geldin Kamber, hoş geldin aslanım. <laughs> Annesinin kaplanı, annesinin minnoşu, <laughs> annesinin kuzusu. Evet, kitaptan bahsediyorduk. Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrı. Ben daha 25. sayfadayım. İşte iki kişi, Hector Garcia ve Francesca diyesim geliyor. Miral. Bu ikili Japonya'nın böyle belirli bir bölgesi hakkında bir yıllık bir araştırma, ön araştırma yapıyorlar. Ondan sonra işte kameralarını, cartlarını, curtlarını, fotoğraf makinelerini alıyorlar ve oraya gidiyorlar. Ve o insanların işte şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla ne kadar böyle insancıl, herkesi böyle kardeş gibi görmelerinden, işte çok az yemek yemelerinden falan filan. Hani işte oradaki insanlar çok uzun yaşıyorlarmış ve dünyanın en uzun yaşayan insanları onlarmış. En az hastalığa sahip olan insanları onlarmış falan filan diye böyle orayla ilgili bir şey hazırlıyorlar. Bakalım daha göreceğiz. Ama akıcı bir kitap ve sıkıcı değil. Gerçekten sıkıcı değil. Hoşuma gitti. Bugüne kadar neden okumadığımın bir cevabını veremeyeceğim. Ya sürekli yalanıyorsun. Sürekli ses çıkartıyorsun. <laughs> Kolumu yalama bak. Kolumu yaladın ya. <laughs> Papyon hastaydı. Dün değil önceki. Ya papyon ama kollarımı yalama. <laughs> Kolumda bir şey yok. Önceki gün veterinere gittik ve tahlil yaptılar. Biliyordum zaten tahlilden bir şey çıkmayacağını biliyordum da işte ya pinti demesinler hani ya da ne bileyim düşüncesiz demesinler diye yaptırdım. Çünkü tasmasız gezdirdim ve yerden yemek yedi ve ben koşup da yemesini engelleyene kadar böyle sanki hani 15 gün aç kalmış da böyle sadece ne bileyim çok az şeyle beslenip 15 gün hayatta kalmış da ondan sonra böyle yemeğe şey olmuş gibi kavuşmuş gibi yediği için ve zaten bazen şey yapıyor. Çok iğrenç. Yani papyon çok açgözlü bir köpek gerçekten. Bütün köpekler gerçi açgözlü. Hani aç köpek derler ya, bu çok doğru yani. İşte bir saldırdı bir anda. Gerçekten hani az önce söylediğimi tamamlayayım. Bazen şöyle yapıyor. Mesela onu bir anda yutuyor. Gördüğü, bulduğu şeyi bir anda yutuyor. Ondan sonra tabii ki de midesi onu hazmedemediği için kusmak durumunda kalıyor. Kusup tekrar yiyor falan böyle. Yani şey yapamıyoruz.
Papyon ev yemeği ya da böyle dışarıdan böyle bulduğu çer çöp bir şey yediği zaman hasta oluyor. Bu yüzden sadece kuru mama yemesi gerekiyor. Ve ben veterineri ne derse onu yapıyorum. Ve Papyon 7 yaşında çok sağlıklı bir hayvan. Sadece böyle açgözlülüğünün <laughs> kurbanı olabiliyor. King Charles'larda şöyle bir problem var. İşte doğuştan bir genetik şeyle doğuyorlar. Kalplerinde ve beyinlerinde ve gözlerinde %80 %90 oranında işte bu yaşlarda böyle 4-5-6 yaşına kadar mutlaka hepsi zaten bir ameliyat görüyor bunların. Ve Papyon <laughs> daha bize böyle bir sıkıntı vermedi. Daha böyle bir şeyle karşılaşmadık. Ve ben veterinerine çok güvendiğim için, veterineri ne derse yaptığımız için olduğunu düşünüyorum. Hani böyle resmen insan gibi oturuyor ya. İnsan gibi oturuyor böyle. İnsan gibi yatıyor. <laughs> Ay, ay. Maskemi yalama, yalama ama usanıyorum. <laughs> Evet, neyse bu kadar Papyon'da yeter. Gerçi bu Arkadaşlarım, ben evrime kafa atarak geldim. Güzelce yıkandım, süslendim, püslendim, makyaj falan yaptım. Ve şimdi minik bir çanta hazırlayacağım. Şöyle Mango'nun bende bir çantası vardı. Makyaj çantası. Bunun içerisine arabaya indireceğim işte böyle makyaj malzemesi, ağrı kesici, cartürt bir şeyler var. Onları koyacağım. Ve hemen sizlerle beraber bunu yapalım istiyorum. Öncelikle toka koyacağım. Bir tane şöyle şu şeyli tokalardan. Şöyle mandal tokalardan. Ondan sonra bir sürü şöyle şu siyah firketelerden. Ve iki tane de lastik toka koyacağım. Ondan sonra bir tane de şöyle bir toka koyuyorum. Sonra ilaç koyacağım. İlaçlarım da şöyle. Onları da göstereyim sizlere. Şeker için kullandığım, bende hipoglisemi var. Glikopaj koyuyorum. Sonra ağrı kesici var. İpren. Bunu Cemal bana yurt dışından getirmişti. Ondan sonra demir eksikliğim var. Ferrosanol ve antidepresan kullanıyorum. Prozac. Bunları koyuyorum. Bir tane peçete koyuyorum. Bunu Rossmann'dan almıştım. Bir ped, bir de günlük ped koyuyorum. Olur da regle olursam dışarıda diye. Ya da işte regle olduğumda pedimi unutursam diye.
Bir tane Elf'in <clears throat> concealer ve highlighter var. Bu çift taraflı bir ürün. Şurası highlighter, burası concealer. Bunu atıyorum. Beaulis'in Maximize It bir neydi bu? Rimeli var. Çok güzel bir rimel. Bunu atıyorum. Be Beauty'nin Kiss Cherry isimli bir dudak nemlendiricisi, renkli dudak nemlendiricisi var. Sonra bunu da bana sağ olsun Cemal getirmişti yurt dışından. Dior'un J'adore parfümünün böyle minik bir parfümü. Spreyli değil. Şöyle şu şekilde. Çok güzel kokuyor. Bu arada çok severim bu parfümü. Bir tane el nemlendiricisi. Dalan d'Olive. Bir sakız, Vivident ve bir cep aynası. Şu şekilde. Bu cep aynası da çift taraflı bir ayna bu arada. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun içine koyulacak başka bir şey yok galiba. Islak mendil koyulabilir. Ama evde ıslak mendil stoğum kalmamış. Minik cep ıslak mendilleri var ya. Ama bu zaten arabaya ineceği için arabada ıslak mendil var. Hatta antibakteriyel ıslak mendil var. Bunu da böyle arabaya götürüyorum. Ah, artık dışarı çıkıyoruz malum. İşte böyle hani şey olmayayım diye. Atıyorum makyajsızsam ve bir yere gideceksem bir anda bir arkadaşım kahve içmeye çağırdı ve hani böyle bakımsız dağınık görünmek istemeyeceğim zaman böyle bir hafif yüzümü renklendiririm, bir maskara sürerim, bir lip gloss sürerim, bir gözlerimin altına şey yaparım diye. İşte lip gloss değil de lipstick pardon. Ondan sonracığıma öyle işte. Bu Trendyol'dan en son aldığım, şöyle birazcık yukarı, yukarı doğru kalkayım. Trendyol'dan en son aldığım gömleği giydim. Fakat bu gömlek şöyle çift düğmeli. Şunu ilikleyebildim 2 saatte ama bunu asla ilikleyemedim. Bunu bizim kahvecide Ebru'ya birazdan ilikletirim. Ay. Anlatacağım başka bir şey var mı? Saat 2'ye geçiyor. Herhalde biraz daha kitap okuyacağım. Ondan sonra çıkacağım artık. İşte Semra 5'te işten çıkıyor da böyle 5.30'a doğru falan gelmiş olur. Onunla böyle bir saat, 1,5 saate yakın şey yaparız. İşte İstinye Park'ta otururuz. Oradan da istiyorum ki Semra'yı sahile indireyim. Sahilde biraz böyle 5-10 dakika kadar yürüyelim istiyorum. Bunun için yanıma bir spor ayakkabı Almam lazım bu arada. Spor ayakkabı alayım ki rahat rahat yürüyebilelim arkadaşımla. Koton'dan bir tane pantolon alacağım. Geçenlerde gördüm. Tam alacaktım. Ne oldu? Bir şey oldu ve ben o pantolonu alamadım bir anda. Kasa kalabalıktı yanlış hatırlamıyorsam. Bugün İstinye Park'taki Koton'da bulursam zaten böyle hani çok belirli bir şekli vardı pantolonun. Ondan almak istiyorum. Böyle yüksek bel bir mom jean. Önü böyle düğmeli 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 5-6 tane düğmesi vardı. Ondan almak istiyorum. Bu arada bu gömlek çok güzel ama kilolu insanlar için biraz sorun olabilir. Kiloludan ziyade göbekli ya da basenli insanlar için. Mesela benim basenlerim var ve bu biraz yüksek olduğu için crop'tan uzun ama normal belden de kısa bir gömlek olduğu için birazcık problem. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Artık böyle Mart ayına girdik. Bugün 5 Mart. Ve ben artık her gün düzenli olarak güneş koruyucu kullanmaya başladım. Şu benim az kalan ama yazın favoriler videomda göstermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ki mutlaka göstermişimdir. Çünkü çok severek kullandığım bir ürün. Bu Missha'nın Time Revolution White Cure Sun Protector Transparan Beige, böyle beyaz değil yani ve cildinizi beyaz beyaz yapmayan bir renk ama fondöten kapatıcılığı ya da ne bileyim işte concealer kapatıcılığı falan asla yok. Herhangi bir kapatıcılığı yok. Sadece cildinizi beyaz yapmıyor. Bu şekilde. Şimdi ben gideyim kitabımı okumaya devam edeyim. Sonra sizlerle çanta hazırlarken görüşürüz tekrar. Arkadaşlar ben bir uyumuşum. <laughs> 2 saat o kadar güzel dinlendim ki. Şimdi çanta hazırlayacağım ve dışarı çıkacağım artık. Kurşun kalem almayayım yanıma. Hemen şuradan başka bir kalem alıp geliyorum. Çünkü Semra'yı beklerken eğilince de yakam <laughs> değil şey oldu. Çünkü Semra'yı beklerken birkaç sayfa kitap okurum. Şu rujumu alıyorum yanıma. Maybelline'in 315 Rich Plum rengi. Çok güzel bir ruj. Gördüğünüz üzere. <coughs> AirPods'umu alıyorum. Evin anahtarını alıyorum. Arabamın anahtarını alıyorum. Telefonumu alıyorum. Saat 4'ü 20 geçiyor. Ve cüzdanımı alıyorum. Bir de kolonya. Kolonya.
<coughs> Az önce ağzıma 2-3 tane fındık attım. Bu da böyle şey yaptı. Boğazımı bir fena yaptı. Sonra bir tane şöyle bir torbam var. Bu torbanın içinde değiştireceğim kıyafetler var. Arabaya inecek olan bu çantayı ve bir de arabada maske yoktu. Bunlar bu Ivoni'nin yastık şeyleri, maskeleri. Yastık mı dedim ben? Neyse. Korkma be, senlik bir şey yok. Bir de bu Ivoni'nin maskelerini indireceğim. Ondan sonra bence bu kadar video yeter. Bu da böyle kendince bir günlük vlog oldu. Şimdi Semra ile buluşacağız. İnşallah ona buluştuğumuzda fotoğraf çekiniriz zaten. Ve o fotoğrafı da videoya eklerim. İste gelsin arabası mıydı o? Neyse, iste gelse de bir internetten bakayım buralara geldiyse ya. Neyse işte. Bım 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 bım. Evet, bunlarla birlikte arabaya ineceğim. Başka alacağım bir şey yoktu galiba. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yani bugün benim için böyle çok çok keyifli, çok güzel bir gün. Çünkü arkadaşımla uzun zamandan sonra dışarıda buluşabiliyoruz. Ve bizim dediğim gibi kutsal cumalarımız çok meşhurdur. Herkes bilir, cuma günleri beni aramaz arkadaşlarım falan böyle. Hani o kadar bilirler. Semra ile buluşacağımız garantidir çünkü. Ay, heyecanlıyım. Evet, çok heyecanlıyım. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve hoşça kalın.